Ortahisar Atatürk Ortaokulu, on iki on sekiz Aralık Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası'nı farklı bir boyutta kutluyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Vecihi Hürkuş'un ilk Türk uçağından, günümüzün TUSAŞ Hürkuş'una uzanan ilham dolu bir hikayeden yola çıkan Atatürk Ortaokulu Görsel Sanatlar Öğretmeni Burcu Öncel ve sekizinci sınıf öğrencileri ile bir ilke imza atıyor. Yerli malını geçmişten günümüze Türk icatları sloganıyla düzenlenen etkinlik kapsamında teknolojik yerli ürünlerimizi konu alan bir resim sergisi hazırlanıyor. Sergide, Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze uzanan süreçte üretilen Hürkuş, Devrim, Anadol, TOGG, Gökbey, T C G gibi birçok yerli ve milli teknoloji örneği resmediliyor. Bu anlamlı sergi on iki Aralık'ta Hamamizade İhsan Bey Kültür Merkezi'nde ziyaretçilere kapılarını açıyor. Gelin, Türkiye'nin yerli üretim tarihine sanatla tanıklık edelim. Sergide görüşmek dileğiyle.